Herkese merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Barry Prison oynuyoruz. Bugün bir hapishaneden kaçacağız arkadaşlar. İsterseniz başlayalım. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu oyunu hiç çekmemiştim. Yani parkur çekmemiştim hiç. Bir gün de parkur çekelim dedik. Şimdi şu merdivenden tırmanacağımız arkadaşlar, ben diğer türlü yapıp şu klozetin üstüne çıkıyorum arkadaşlar. Daha kolay olsun diye. De yapamadım, bir dakika. Heh, şuraya zıplıyorum. Ya kız düşürdü beni. Arkadaşlar osuruyor bu burada ya. Neyse. Tamamdır, hemen açalım. Bu arada şu anlık kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoya tam tamına arkadaşlar 30 like bekliyorum. Şurayı açalım. Ay düştüm ya, basamadım. Evet, girdik. Şimdi buraya girelim. Hop, huy. Allah. Şimdi burada geliyor. O geliyor, vallahi geliyor. Çok havada. Çok ağır. Koş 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 koş. Çok yakında. Düşme, sakın düşme. Helal. Helal. Evet, gidiyoruz. Hop, zıpladık. Buradan kaçmamız lazım arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için lütfen bu kanala abone olmayı unutmayın. Kürek var. Aa, arkadaşlar eskiden burada böyle bir şey yoktu. Ben bunu önceden de oynamıştım. Böyle bir şey yoktu. Yeni gelmiş. Kürek yoktu. Yeni güncelleme gelmiş. Bu kim ya? Bismillah. Ya ben buraları normalde hızlı geçirdim de. Ben bilgisayardan daha rahat oynuyorum da bilgisayarda hesabım şey yok. Ablamın hesabına bağlı olduğu için bilgisayardan çekemiyorum. Burası kırılacak. Aa, burası kırılacak. Burası kırılacak. Sonra geçeceğiz. Evet. Buraya giriyoruz. Buradan top yuvarlanıyordu. Bas. Gidebilir miyiz oraya kadar? Top gelmiş. Aa, geliyor. Abo geliyor. Koş. Tamamdır. Çıktık. Evet, şimdi burada bir tane daha var. Ya nereye gidiyorsun acaba ya? Orada beklenir mi ta ya? Ta orada beklenir mi ya? Dibinde ya.
Eskiden burada bekliyordu. Bir dahakine arkadaşlar bunu zor modda oynarız. Tamamdır, buradan çıkalım. <clears throat> Çıkıyoruz ve çıktık. Hop, ay, nereden gidiyoruz be? Kafeterya güvenlik. İçelim. Hop. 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 Ay ben burada çok zor geçiyordum ya eskiden. Geçtim. Hop. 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 Hop geçtik. Geğiriyor resmen ya. Bu ne biçim bir şeysi. Hadi bakalım çık çık çık. Helal. Ay ben bunu basmayacaktım. Respawn değil mi bu? Evet, bunu buradan alıp arkadaşlar buraya giriyoruz. Dur. Boh. Oy geçemedim bir dakika. Neden aldı bu eline bunu şimdi? Ne alaka? Hop tırmandık. Huh. Geçtim. Aha. Geç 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 geç. Bırak sal. Oo, geri gidiyor. Burada bitiyor. Çıktık, gidelim. Hadi bakalım. Hop. Hop hop. Hop. Gel. Çıktık. Şuraya zıplayalım. Sonra buraya. Sonra buraya. Buradan geçelim. Burada bir tane adam var. Ne alaka? Ha böyle burayı biliyorum ben. Dur bir dakika. Önce şuraya gidelim. Tamam, şuradan gidelim şimdi. Oy düşüyordum.
Burayı da açalım. Gidelim. Evet, gidiyoruz. Nereden gidiyoruz? Buradan. Bu oyun böyle değildi ya. Değişmiş herhalde. Hatırlamıyorum ki. Uzun zamandır oynamıyordum. Ben niye Roblox çektim arkadaşlar? Roblox çekmek için, çünkü ben bir anket attım. O ankette Roblox kazandı. Pazar günü hangi video gelsin diye. Pazar günü çekemedim arkadaşlar. Çünkü pazar günü çekemememin sebebi arkadaşlar neydi o? Heh. Aynı şey geldi. Yüzde işte kaç mı? Mesela %30 mu? Öyle bir şey diyorlar ya. İşte öyle diyorlar ki PES'le FIFA ama Roblox'la FIFA aynı oldu. Yani aynı şey aldılar, isteği aldılar. Onun üzerine sonradan da Roblox daha çok anket yapıldı. Birkaç gün sonra baktım. Roblox daha çok anket kazandırmış. Yani daha çok puan almış. Burada bu bizi yer. Ha, bu bizi yenecek herhalde. Oo, tamam. Uzaklaş. Evet, gelme. Çok kötü şey yapıyor. Allah, yavaşlıyor. Kaç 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 kaç. Oo. Kaç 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 kaç. Oha. Ama oha. O yavaş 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 yavaş. Koş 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 koş. Yapma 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 yapma. Gözünü seveyim yapma. Gözünü seveyim yapma. Bu da mı osuruyor? Yok. Öl artık. Bu son. Öldü. Şuraya geçelim. Hadi bakalım. Kayboldu. Whee! Whee! Ne oldu bize? Asıldık yukarıda. Yukarıda asılı kaldık. Ölmeyelim lütfen, ölmeyelim. Zaten az canım var. Ölmeyeyim lütfen. Az canım var zaten. Of, of, of. Ay! Değdim yanlışlıkla. Tekrardan gidiyoruz.
Uy, ölüyordum valla. Zor geçiyorum. Hop böyle. Geçelim geçelim hadi. Lütfen burada geçelim. Hop geçtik. Geçtik. Of kolum ağrıdı. Evet, burada ne yapacağız? Buldum. Ben buranın taktiğini... Allah çıkamadım be. Bu ne? He, arkadaşlar. Burada bir şey var. Burayı hiç görmedim. Evet, hemen buradan çıkıyoruz. Ben buranın taktiğini biliyorum. Ama bunları dikkatli kullanmanız lazım. Atlayayım buradan. Dur. Geç. Tekrar alın elinize. Sonra buraya koyun. Ya! Ucunda kaldı. Sonra geri alın. Uy, ben düşüyordum be. Tamam, sonra bunu buraya koyun. Evet. Oyun bitiyor. İşte çok az kaldı burada. Yapma yapma yapma. Allah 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 Allah. Gelme oğlum. Kolunu patlatırım. Geliyor bu, vallahi geliyor. Fena. Gelme lan. Bak kolunu patlatacağım. Oo. Bir kolunu patlatabildin anca. Seni öldürürüm oğlum. Gelme. Gelme. Hayır hayır, çok yapıyorsun. Ya ıskaladın. Öleceksin. Son. Son bu. Yes. Ona ne oluyor? Yapma. Ya yapma. Oğlum ne oluyor? Sakın yapma. Ya ben böyle bir şey görmedim arkadaşlar ya. Aa. Bana bir şey yapmıyor. Ben kaçmışım. Bay bay. İlk defa böyle bir şey oldu. Bindim arabaya. Bay bay. Bay bay polis. Bas gaza. Kaçtık hapishaneden. Arkadaşlar. Kaçtık sonunda ya. Şimdi burada bir tane daha parkur yapacağız herhalde. Ne oluyor ya, bunlar ne? Böyle şeyler geçiyor. Bunlar ne acaba? Çok ilginç. Her rüzgar şeydir ya. Çöllerde öyle şeyler oluyor. Gölge geldi. Hemen buradan çıkalım. Yeter artık. Hapishaneden kaçtık arkadaşlar.
Nereden gidiyorsun? Heh, buradan. Ay yapma ya. Nereye geldim ben? What? Nereye geldim ben ya? Oh, Spiderman oldum. Ya nasıl? Şimdi buradan çıkmak için hemen buraya çıkıyoruz. Sonra Spiderman atlayış yapıyoruz. Ya ben böyle bir şey görmedim ya. Telefonda yapmak çok zor ya. Bilgisayarda çok kolay ama. Neyse tam yapıyorum. Beni yenemezsin. Biliyorum evet. Ama yenebilirim. Ya. Ha, tamam sıkıntı yok. Ya da var sıkıntı değil mi ya? Var var. Sıkıntı biziz kardeşim. Bu ne biçim bir şey? Anlamadım. Ne biçim bir şeyse. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Ne oluyor? Çıldırttınız beni. Ayrıca video çok uzadı ya. Buradan dikkatli geçmek lazım. Geçtim. Ve sürpriz. Ana. Ne olmuş buraya? Ne olmuş buraya? Burası böyle değildi. Arkadaşlar. Oyun güncellenmiş. Böyle değildi. Oyunun bitişi buradaydı. Ya nereye getiriyor bizi bu? Ve ne oldu? Nereye geldik? Burası neresi? Gidiyorum ama nereye gidiyorum belli değil. Aa, oyun çok güzel olmuş. Süper jump alacağım. Bir de süper speed. Wee boom. Burası nereye gidiyor? Wee. Ne oluyor be? Ha tamam arkadaşlar. O zaman bugünlük bu kadar olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bye bye.